Değerli basın mensupları hoş geldiniz. Evet, devre arasının ilk transferini bugün Allah izin verirse gerçekleştiriyoruz. Daha önce de Bursaspor'da futbol oynayan Emirhan kardeşimiz Emirhan Aydoğan artık Alanyaspor forması terletecek. Hem camiamıza hem de Emirhan'a hayırlı uğurlu olsun. Emirhan hoş geldin aramıza.
Sağ olun, hoş bulduk.
Emirhan tabii hem tecrübeli hem iyi futbolcu. Ben hem Emirhan'ın hedeflediği amaçlara ulaşacağını hem de Alanyaspor'umuza çok katkı sağlayacağına inandığımız bir futbolcu. İnşallah her iki camia için de hayırlı uğurlu olur. Ee, tabii Alanyaspor'umuz e, biliyorsunuz e, her zaman ivme kazanan, aşama kaydeden bir kulüp haline geldik. E, İnşallah e, hanemize e, Emirhan'ı da e, kataraktan e, onun da hem geleceğini e, daha iyi yerlere getirmek için hem de kulübümüze faydalı olması için bugün bu transferi gerçekleştiriyoruz. Hem camiamıza hem de Emirhan'a hayırlı uğurlu olsun. Emirhan tekrar hoş geldin aramıza.
Sağ olun. Sağ olun, hoş bulduk, hoş bulduk.
Emirhan, sen neler söylemek istersin? Alanyaspor'da oynayacaksın bundan sonra. Süper Lig'e geldin.
Evet, çok öncelikle çok mutluyum Alanyaspor'da olduğum için. Burası Türkiye'de imrenilen bir kulüp. Ee, Burada oyuncuya da çok değer veriliyor, bunu da hissediyorum. Ee, Buraya katma değer katmaya geldim. Orta ve kısa vadede en iyi şekilde kendimi gösterip milli takım havuzuna gidip oradan da e, ülkemi Avrupa'da çok iyi temsil etmek istiyorum. Böyle bir hedefim var. Umuyorum e, ikinci devreyi en iyi şekilde atlatacağız.
Sorunuz var mı arkadaşlar?
Başkanım, e, dün bir transfer e, iddiası vardı. Erencan Yardımcı Alanyaspor'la kiralık olarak anlaştı diye ulusal basında çıktı ama
Şimdi arkadaşlar e, tabii birçok şey konuşulur ama e, gerçek bu masadır. Bu masada gerçek olanları zaten sizinle paylaşıyoruz. E, olasılığı gerçeklerde zaten futbolcu transferlerinde sizlikle, sizlerle birlikte burada e, tören yapıyoruz. İnşallah öyle bir olumlu şey gelişirse de yine hep beraber burada sizlerle bu masada oturur, e, sizlerle paylaşırız.
Başkanım, hocayla da istişare etmişsinizdir ama kaç transfer olacak acaba şu anda belli mi?
Ya şu anda e, sayı olarak bir netimiz yok. Çok fazla e, transfer e, yapmayacağız. Kafamızda belli bir e, şekillendirdiğimiz şeyler var. Teknik heyetimizle birlikte. Onlar üzerinde çalışıyoruz. Önümüzdeki süreçte zaten bunlar da yine hep beraber sizlerle paylaşır, değerlendiririz, masaya yatırırız. Sizlerin de bundan bilgisi olur. Yine hep beraber burada imza töreni yaparız inşallah.
Başkanım, e, Santrafor Famara milli takımda, e, Babacar da yollar ayrıldı.
Evet. Evet.
Şu anda santrafor kalmadı. Yani Babacar kalamaz mıydı? Babacar'la e, bonservisinden, ücretinden dolayı mı ayrıldı?
Ya şimdi tabii Babacar'la daha önce e, Hocamız çalıştı zaten yani. Tabii buradaki teknik heyetlerin görüşü de çok önemli bizim için. Ee, bize yani bundan sonraki süreçte uymadığı, işte futbolcunun da zaten Avrupa'ya gitmek istediği ortadaydı. Sözleşmemiz buraya kadardı. Biz de sözleşmeyi uzatmadık. O da gitmek istedi. Biz de uzatmak istemedik. Neticesinde kendisine teşekkür ettik, gönderdik. Hocamız kendi içerisinde, takım içerisinde mutlaka yer değişiklikleri yapacaktır. Bunu da bu süreci de atlatacaktır inşallah.
Süper Lig'e geldi.
Evet, çok öncelikle çok mutluyum Alanyaspor'da olduğum için. Burası Türkiye'de imrenilen bir kulüp. Ee, Burada oyuncuya da çok değer veriliyor. Bunu da hissediyorum. Ee, Buraya katma değer katmaya geldim. Orta ve kısa vadede en iyi şekilde kendimi gösterip milli takım havuzuna gidip oradan da ülkemi Avrupa'da çok iyi temsil etmek istiyorum. Böyle bir hedefim var. Umuyorum ikinci devreyi en iyi şekilde atlatacağız.